Burayı gezemez öyle nene. Onlar havadan çektiği resimler buraya veriliyor.
Selamünaleyküm.
Ha.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Yalnız. Yalnız.
Bu rezilliği böyle çekildi başbakana götür.
İşte böyle firoinler.
Başbakana.
Böyle firoinler öyle yapıyor nene diyeyim.
Koyun rezilliğini.
Lan şu yoldan yukarıdakini bir araya topla. Şu yoldan yukarı. Ha, şu yoldan yukarıya bak. Bana bir tane diyeni en şeyine bana da soğusunlar.
Dinle bak bak.
Bak A yerleri A yerde istedim.
Siktir et o mevzu geçti de işimiz var ya.
Bacımın yerleri var ayrı. Adam dedi ki bak eğer icara ekiyorsan diyelim şimdi bacımın orada yeri var. Şurada yeri var. Benim yukarıda 3 tane yerim vardı. Ben buraya isteyemez miydim nene?
Vay anam diyeyim vay.
Burası sultanın yeri.
Anamın zamanında böyle var mıydı lan?
Babam öldü, tapıyı böldük hemen sultana tapıyı verdik. Oh.
Rezilliğe bak lan. Hadi lan daha verek.
Avrat benim avrat dizimi bire. Elimi daha sana verer birkaç tallayı.
Bak hele.
Vermez ki. Hah.
Bak hele. Ölüm hak vereseler. Seni avrattan ödünsü diyor avrattan bir oğlum be.
Kim nereye? Nereye?
Bak hele.
Vereydin.
Dinle gayrı. Siktir et o mevzular da şimdi bak sana iş düşerse yavrum.
Yeni mevzuya geçelim.
Ya dayı bak bak.
Mevzu değişti.
İş düşerse muhtardan sana muhtara da dedim.
Adın ne senin? Yok dayı ya sen bu millet kadar ya bak bir dakika dur bak dayı tamam.
Bunu düzenleyelim dedim muhtara. Yoksa muhtarlığa çıkma alamam dedim.
Senin adın ne? Bir dakika. Senin adın ne? Hilmi.
Adım Felik.
Ha Hilmi. Adın gibi bir şey bir sefer bu fiyatları koyduk başka hiçbir zaman.
Beni niye çağırmadılar diyorum ya. Bir yemin ettir şerefsiz.
O seninki şey tapu ölçüm şey bu.
Şey, koyun içi, kadastırı.
O köyün içi bunu Yaşlar bağım yazdı, ben yazdım. Şuayb bir de şey Kazım. Bundan geç.
Bekyalı bağım burada benim bağ olduğunu vallahi bilmiyordum diyor. Evin yanında oğlum bir dakar bağ var dedim. Cevizler oldu koca koca.
Ya onun için bunu şimdi o sizin geldiğiniz memur öbürü.
Memura dedim amca senin diyor şeyi almam diyor. Bağını götürmem.
Senin öbürü şey öbür köyün ölçüm şeyi. Tapu kazası o. Bu başka bu başka.
Son iş düşerse komşu razı gel.
Nene bir tanesi veriyor kalkıyor diyor ki lan burada sadece bir sulak yeri veriyor.
Vay anasını vay.
Sulak yerine sulak yeri.
Verdi şuradan şey ver gel.
Adam dedi ki ya her yer sulak olacak. Ben dedim ki hemşerim ikiye getir.
Ama
Yukarının toprağıyla bizim yerlerin toprağı bir değil.
Yine bak. Şu hanım çavuşun evle bu yolun arasına bir fiyat koyduk. Yani. Ama buna yanlış diyorlar şimdi. Yüksek koymuşsun diyorlar 15 lira. Eksik koyacaktın. Eksik koyacaktın. Alım satım yapmasa zaten adam istiyor. Benim bacanak sattı şurada. Ondan yukarıda 12 lira koyduk. Sefer. Şu dağ sarayı bir koyduk. Ağaları bir koyduk. Öbür sarayı bir koyduk.
ya şu Şuayb'e telefon etsen hazırladık. Tek elimde az bir şey kaldı başkasına vermedim. 11 saate bir bakın ya.
Bak senden artık bir yemek ısmarlattırırım sana bak şöyle bak. Bak kebabı.
Telefonlar getir.
Sen onu siktir et. Sen bak hele dinle.
Ne onu siktir?
O yemekte al karnını 70 kere doyurur.
Ha iyi.
Sonra eğer size iş düşerse
Öyle dayı bak adam bak hala da diyorsun ya.
Kamera açık ya ondan atıyor dayım.
Eğer bak yok dayı yok ya sorma morma sadece biz o fiyatı koyduk yani başka bir dünyanın ucu kadar bir şey dünyanın en şerefli orospu çocuğu sen onlar bu ortalığı karıştıran.
yani oğlum sorar bak.
Başkanı okuyorlar.